Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün sizlerle böyle çok güzel bir bandana yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Yapılışı da çok zevkli ve çok hızlı bitiyor. Bunu yapmamız için e, şöyle koton iplerden kullanacağım ben. Sizler de e, bu şekilde tercih edebilirsiniz. Tığ olarak ise dört numara iki nokta elli milimlik tığ kullanacağım. Hemen hazırlığımızı yapıp başlayalım. Evet. Zincir çekerek başlıyorum. Düğümümü attım. on sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sekiz tane zincirimizi yapıp gelelim. Evet, zincirimi bu şekilde tamamladım. Şimdi burada modelimi bakın döndürüyorum zincirimi. Bir sonrakine biraz sıkı yapmışım sanırım. Bir sonrakine sık iğne yaptım. Daha sonra diğerine de bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine de bir sık iğne yapıyorum. Burada bütün zincirlerimizin üzerlerine birer tane sık iğne yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. Toplamda on yedi tane sık iğnemiz olacak. Yapalım gelelim. Evet, bakın sık iğnelerimi bu şekilde yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim, modelimi döndürdüm. Tığımı doladım. En baştakine değil, bir sonrakine. Bakın bu şekilde fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört tane dolgudan oluşan fıstık yaptım. Tamamını topluyorum. bir, iki tane zincir çektim, tığımı doladım. Aynı noktaya tekrar fıstık yapıyorum. Tamamını kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, on iki tane zincir çektim, tığımı doladım. Bakın hemen karşıya geldim. Sonuncuya değil, bir öndekine. Bakın bu kısma tekrar fıstık yapıyorum.
Tamamını topladım. İki zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Tamamını topladım. Bakın tam köşe kısmıma iki de çektiğim trabzan yapıp burada köşemi oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum, modelimi döndürdüm. Bakın burada fıstık arasına geçtim. Kaydırma yöntemiyle. İlmeğimi biraz genişletiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Tamamını topladım. İki zincir çektim, tığımı doladım. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört, on iki tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen buraya geldim. Buraya da fıstık yapıyorum. Bakın aynı şekilde ikinci fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Modelimi döndürdüm. Tekrar arasına geçiş yapıyorum. İlmeğimi genişlettim. Aynı yere fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. on iki tane zincirimi çektim. Tekrar bakın buraya geldim. Buraya da fıstık yapıyorum. İki zincir, aynı noktaya tekrar fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir, modelimi döndürdüm.
Tekrar bakın araya geçiş yapıyorum. Yine fıstık yapıyorum. Aynı noktaya bir fıstık daha. Kapattım. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bakın tam bu kısımdayız. üç tane zincirimiz oldu. Burada şu alttan sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya bakın tam ortasına tığımı doladım. Tam ortasından bu şekilde geçirdim. Zincirlerimi ortaya aldım ve buraya da bir fıstık yapıyorum. Tamamını topladım ve kapattım. Bakın bu şekilde birleştirdim. Modelimi döndürdüm. Buradaki zincirlerimize işlem yapacağız. Bakın hemen bir öndekine battım. Sadece ona bu şekilde zincir çektim. iki oldu. Yanındakinden aldım. Sadece ona zincir çekiyorum bakın. üç oldu. Bakın bu şekilde sonuna kadar getirdim. Şimdi ikili toplayarak başa kadar götürüyorum. Tekrardan en baştan bakın bu şekilde aldım. Sadece en baştaki zincirime zincir çektim. Bir sonrakine geldim. Bakın aldım. Bir tek ona zincir. Bakın sonuna kadar götürüyorum. Tekrar ikili topluyorum. Tekrar bakın baştan aldım.
Sonuna kadar getirdim. Tekrar ikili toplayarak götürüyorum. Burada tekrardan başa kadar gidiyorum. Bakın şimdi burada ise öncelikle baştakini alıyorum bu şekilde, sonra ikili toplayarak devam ediyorum. Bu şekilde bitirdik. Modelimi döndürdüm. Tığımı doladım. Bakın buradaki yine fıstıklarımın içine geçerek fıstık yapıyorum. Tamamını topladım. İki zincir, aynı noktaya yine fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir, modelimi döndürdüm. Bakın görüntüm bu şekilde oldu. Tekrardan araya geçiyorum. Yine fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir, aynı noktaya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, on iki tane zincirimi çektim. Hemen bakın buradaki fıstık arasına geliyorum. Topladım. iki zincir, aynı noktaya yine fıstık yapıyorum. Tekrar araya geçtim. bir, on iki tane zincirimi çektim. Yine bakın en başa geliyorum.
Şimdi buradaki zincir sayım yine iki tane oldu. Aşağıdaki gibi üç tane olacak. üç olana kadar bu şekilde yapalım, gelelim. Evet, bakın üç tane zincirim oluncaya kadar bu şekilde ördüm. Bir tane zincirimi çektim, modelimi döndürdüm. Şimdi burada yine fıstıkla başlıyorum. Kapattım. iki tane zincir, aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada tam e, buradaki karemizin zincir, bakın köşedeki zincirinin iki kanatını alıyorum. Zincirlerimi araya topladım yine. İpimi çıkartıp bakın buraya bir fıstık yapıyorum. Topladım. Şuradaki bir zinciri çekmeyelim. Topladık, döndürdük. Bakın ikinci modelimi de bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi yine en baştaki yapmış olduğum gibi bakın. Burada aldım, bir tane zincir çektim. Bir sonrakini aldım, zincir çektim. Başa kadar götürüyorum. altı tane zincirimizin üzerine işlem yaptım. yedi tane bu şekilde ilmeğim oldu. Şimdi hepsini birlikte alıyorum. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Eğer ki karıştırırsanız tekrar şu kısımlardaki video bölümlerime gelerek nasıl yaptığımıza tekrar bakabilirsiniz. Bu şekilde boyutunu ne kadar istiyorsanız, çünkü kafa ölçülerinize göre öreceğiniz için boyutunu ne kadar istiyorsanız o şekilde örün. Tekrar birleştirme yerlerini sizlere göstereceğim. Evet, bakın sonuna kadar bu şekilde getirdim. Gördüğünüz gibi şimdi birleştireceğim artık. Bakın burada üç tane zincirimi yaptım. Şimdi burada tekrar döndürüyorum. Bu kısma yine bir fıstık yapıyorum.
Kapattım iki zincir. Aynı noktaya tekrar bir fıstık yaptım. altı tane zincirimi çektim. Bakın bu kısmı yine bir fıstık yapıyorum. Tamamını aldım. altı tane zincirimi çektim. Bu kez de buraya fıstıklarımı yapıyorum. Kapattım iki zincir, tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapattım bir zincir. Bakın burada şuradaki zincir bölümüme iki tane sık iğne yaptım. Tekrar bakın buradaki zincir aralığıma geldim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yaptım. Tekrar bakın buradaki fıstık tepesine geldim. Bir sık iğne yaptım. Zincir aralığıma yeniden altı tane sık iğne yapıyorum. Bakın zincir aralığıma iki tane fıstık yaptım. Kaydırma yöntemi ve burada ipimi kopartıyorum. Biraz mesafeli bıraktım dikmemiz için. Hemen iğneme takıyorum. Bakın iğneme taktım. Şimdi burayı şöyle göstermek istiyorum size. Bakın bu kısım şöyle içe alıyorum. Şu kısmı, burayı bu şekilde aldım. Burayı bu şekilde katladım. Bunu da aldım, buraya getirdim. Bakın dümdüz. Burada iğnemle dikiş yapacağım şimdi. Bakın böyle geçirdim. Tekrar aldım. Bütün kanatları aldığımızdan da emin olalım.
Evet, sonuna kadar, şu kısma kadar dikelim. Evet hanımlar, dikişimizi tamamladık ve şöyle döndürdük. Bakın birleştirmemizi tamamlamış olduk. Şimdi orta kısma da böyle düğme tarzında iple bir şey yapmak istiyorum. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Bakın şöyle düğümümü atıp altı tane zincirimi çekiyorum. altı. İlk başladığım noktaya kaydırma yöntemiyle birleştirip bir tane e, zincir çektim. Yapmış olduğum halkanın içerisine bakın bu şekilde sık iğneler yapacağım. kırk tane sık iğne yapacağım. Şu ipimizi artık keselim. beş, altı, dokuz, on, on bir, Evet bakın düğmemiz hazır. Şimdi bunu tam orta kısma dikerek ya da yapıştırarak kullanabilirsiniz. Evet, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone olup zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle ve benimle kalın.